Evet, an itibariyle avdayım arkadaşlar. Buradan YDA bloklarında Mehmet Akif Ersoy mahallesinde bulunan Av City çalışanlarına, Ejder abiye, Mesut abiye, İrem kızımıza, diğer ablamıza, tüm çalışanlarına selam verelim buradan. Evet, Av City farkıyla avdayım şu an için. Arkadaşlar, güzel balıklar aldım. Devam ediyorum avıma. Şöyle bir şu tarafa bir geçin bakayım şöyle bir. Evet, 1 metrenin üzerinde. Yalnız Ejder abi, benim sıkıntım var Spray'dan. Spro iğnesini bak ne hale getiriyor. Bunu abi yetkililere sen bir ister bu videoyu yolla bak. Kaçırmadım bunu. İki tanenin birini kaçırdım ama şu arkadaki iğne sağlam olduğu için onu kaçırmadım. Malzemeleri severek kullanıyorum ama arka iğne, ben beğenmedim iğneyi. Bunda da aynı sıkıntım var. 7 metre derin dalarda. Şunlar da Spro Pro'da onda yok. Spro Pro'da yok. Ama Spro'da var. Teşekkürler. Şöyle de balıklarımızı da çekelim.